Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız B Y D Atto üç elektrikli arkadaşlar. Aracımızı komple LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Güneşin hem e, yakıcı sıcağından hem de enerji tasarrufu olması açısından ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere elektrikli B Y D aracımız burada arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi LLumar'ın göz bebeği LLumar Air seksenimiz. Yan camlarımızı da komple A T R on beşte elektrikli B Y D aracımızı hem enerji tasarrufundan yana koruma altına aldık, hem de gördüğünüz gibi güneşin zararlı ışınlarından sürüş konforunu arttırmak için koltuklarımız deri arkadaşlar. Bu sayede müşterimiz sürüş keyfini ve konforunu çok daha iyi bir derecede yaşayacak. Aracını seven, aracını değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.